Beklediğimizden çok fazla okurlarımızla, yazarlarımızla bir arada olduk. Hem Ben Bu Şehre Aşığım adlı kitabım hem de İkinci Yaşam Siyaset ve İhaneti birlikte imzaladım. Bugün çok duyguluyum. Bugün 25 Ekim, benim doğum günüm. Bugün anısına da çok Antalyaspor dahil, gençler dahil herkes yaş pastasını alan gelmiş buraya. Beni hep çok şaşırttılar, çok duygulandırdılar. Tabii ki çok teşekkür ediyorum. Benim bir doğum günüm daha var tabii ki. O 9 Kasım'da yoğun bakımdan çıktığım gün. Ben ona da ikinci yaşamım diyorum. Zaten kitabım da ikinci yaşamım, Siyaset ve İhaneti, gördüklerimi, duyduklarımı yazdım. Onun için çok gururluyum, mutluyum. Okumak lazım sloganıyla yola çıktığımız belediyeliğiyle Türkiye'de birinci sıraya yerleşen bu 12. Antalya Kitap Fuarımız. Her yıl geçen yıldan iyiye gidiyoruz. Daha da okurlarımızı, yazarlarımızı buluşturmaya devam edeceğiz.
Başkanımızı çok seviyoruz. Bu şehre emekleri de çok.
Sayın Başkanımızın aynı zamanda doğum günü olması vesilesiyle bugüne imzalatmayı düşündük. Doğum gününü kutlamak hem de 12.sinde sürekli büyüyerek ilerleyen fuarımızı tekrar gezmek için uğradım.
Çok kaliteli bir hizmet veriliyor. Okuru ve üreticiyi bir nevi bir araya getiriyor. Bu fırsatı sunduğu için belediyemize de çok teşekkür ediyorum.
Şu anda Türkiye'de herhangi bir büyükşehir belediye başkanının böyle bir organizasyonla uğraşmadığı bir yerde Muhittin Başkan'ın burada hem burayı organizasyonunda yer alıp üstüne burada kendi imzası için geliyor olmuş olması zaten bu fuara ne kadar sahip çıktığının da bir göstergesi.
Fuar her sene üstüne biraz daha koyarak kendini geliştiriyor ve artık bu alana sığmamaya başladı. Gerek etkinlikleriyle gerek katılımcısıyla çok başarılı ve keyifli bir fuar oluyor.
Hem yazarları dinlemeyi seviyorum, hem kitapların kokusunu koklamayı seviyorum.
Antalya Kitap Fuarı Türkiye'mizin hakikaten en üst düzey kitap fuarlarından biri oldu. Burada olmaktan dolayı elbette ki mutluyum.
Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Vasıtasıyla buradayız. Çokça katılım var, çok yayın evi var. Mutluyum açıkçası.
Antalya için çalışıyoruz.